4 model şeklinde yasaklanmalar vardı. Bu hatta o modellerden de daha iyi aktarabilmek adına küçük şekilde notlarımı da aldım. Onları da doğru aktarabilmek adına halka açık model 1'de halka açık etkinlik ve toplantıların yasaklanması ile bir hafta içerisinde bu R skoru dediğimiz bulaştırıcılık 2,5 dediğimiz skorun bir hafta içerisinde %6 oranında azalıyor. Halka açık etkinlik ve toplantıların kısıtlanmasının üzerine iş yerlerini kapamaya kattığımız zaman bu R skoru bir hafta içerisinde %16 azalıyor. Bunun üstüne bir de ekstradan dolaşım, kısıtlı dolaşım sağladığımız zaman, mesela şu anda sokağa çıkma yasakları da var. R skoru bir hafta içerisinde %20 oranında azalıyor. Ekstradan okul kapattığımız zaman ve eve hapsettiğimiz zaman hastaları ya da genç bulaştırıcı bireyleri R skoru bir hafta içerisinde %35 oranında bulaşıcılığı azaltılıyor. Ama bunun sonu nereye kadar gidecek?
Günlerdir Türkiye için tam kapanma öneriliyordu. Biliyorsunuz özellikle işte Türk Tabipleri Birliği olsun, işte bazı diğer kurumlar olsun, siyasi partilerden olsun, özellikle muhalefetin bu noktada şey vardı. Tam kapanma, 14 günlük tam kapanma gerçekleşse bu yaptığınız ölçümlerin oranı ne olurdu hocam?
14 gün tam kapanma bu R skorunun minimum %50 oranında azaltır.
Yarı yarıya.
Çok önemli, bu bilimsel bir öneridir ama tabii bunun diğer yan sonuçları da var.
Sosyal ve ekonomik boyutunda.
Yani ekonomik olarak bunu tolere edebilecek düzeyde değiliz ama nihayetinde önce sağlık.